Zaferden sonra Erhan Hoca'yı görüyoruz. Evet, maç hakkında görüşlerinizi alayım. Gökçe Bey.
Soyunma odasına basın girmiyor.
Hadi ya, almıyor musun?
Ben seçilmişim maçın adamı.
Ha, evet, maçın adamı siz seçildiniz. Ne diyeceksiniz?
Ben elimden geleni yapıyorum.
<laughs>
Görmüyor musun?
Umut Bey, bugün biraz tutuktunuz.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önünüzdeki maçta bak.
Aferin bravo. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Daha iyi olacağız.
Ömer sen kritik kurtarışlarınla.
Tabii. Uzaktan gelen bütün topları aldım içeri.
Bugün Hüseyin biraz. Bu takımın ilk yarıdan beri senin gibi forvete ihtiyacı varmış durarak gol ettin.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, ben e, arkadaşlarıma layık olmaya çalıştım.
Al.
Takım için çalıştım.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Evet, sen ne diyeceksin söyle.
Menajerimiz
Evet.
Evet, şimdi çok güzel terlemişler.
Evet Serkan Bey, siz ne diyeceksiniz?
Hüseyin hocamızı kutluyoruz. Olmasa maç alamaz.
Evet, hepinizi tebrik ederim.
Tam ben tam ben Tamer hocamı kutluyorum.
Hepinizi tebrik ederim.
Kaç goldü hocam?
dört gol üç asist.
Süper hocam.
Benim asistlerimi gördün mü?
İşte kalecimizi çekelim lütfen, kalecimizi çekelim.
Evet ve kalecimiz bakayım do dona bakalım. Tamam.
Don güzel indirince ne oluyor ona da gösterebilirsin.
Ah vücuda bak be. Ah.
Şöyle bak, bir şey olmuyor vurunca, bak gör.
Vücuda bak be. Tamam.